Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir konuşma yapacağım. Evet, yani bugün Brawl Stars'ta bir şey yok. Arkadaşlar 200 aboneyi geçmişiz. Kendim ve sizleri tebrik ediyorum. Evet, bu videoda da bu konu hakkında biraz konuşacağız. Arkadaşlar 200 abone geçmişiz. Hatta 210 abonelere yaklaşmışız. Bu benim için büyük bir gurur. Gerçekten arkadaşlar. Brawl Stars'ta videolar çektim. Beğenildi. Shorts videolar attım. Bazıları beğenildi, bazıları izlenmedi falan. Ama karşılığını aldım. 200 aboneye geçtik bulunmaktayız. İsterseniz benim kanala bir geçelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza geldik. Evet, bu kanalda bir sürü videolar çektim. Bir sürü sizi eğlendirmek için böyle videolar paylaştım. Gereği geldiğinde izlenmedi. Gereği geldiğinde bayağı fazla izlendi. En son videomu görüyorsunuz. Altında yazıyor en son videomun. 6.1 bin görüntülenme diye. Ve görüyorsunuz arkadaşlar 208 aboneye ulaşmışız. Yani neredeyse 210 abonelere gelmişiz. Arkadaşlar şöyle şeye tıklıyorum. 83,2 bin görüntülenmemiz var. Ben bunu böyle bir şey olacağını aklımın ucundan bile geçirmezdim. Ve oldu yani. Son bir haftada 10,3 bin görüntülenme gelmiş. Toplam beğeni sayım biraz az ama yani görüntülenmeye göre az ama iyi benim için like sayısı. 2,7 bin. Yorumlar 516 kişi yorum yazmış. Paylaşımlar 100 kişi bizim videolarımızı paylaşmış. Arkadaşlar biz bir aileyiz. Bunu unutmayın. Yani bir sürü videolarımın ses kullanıldı. Yani arkadaşlar ben çok mutluyum. Gerçekten. Böyle size eğlendirmek için bir sürü videolar çektim. Arkadaşlar harbiden çok güzeldi bu yolculuk. 200'e kadarki yolculuk. Bakalım 200'den sonra hedefimiz, bence hedefimizi 300 yapalım. 300'de de bir özel video atarım. Böyle bir sürü sizi eğlendirmek için videolar attım. Şu an görüyorsunuz ekranda.
Sadece Brawl Stars videosu attım ama Shorts'larda sadece farklı attım. Arkadaşlar, ilk videoma bakar mısınız? 38 görüntülenme 5 ay önce. Şimdi en sonki videoma gidiyorum. Bazı videolarım çok fazla izlendi, bazıları hiç izlenmedi. Mesela benim uzun videolarım değil, daha çok shorts videolarım izleniyor arkadaşlar. Bu da güzel bir konuşma videomuz olsun. Meeple 100 kupa yaptım. 5 görüntülenme. Güzel bir video konusu 2 görüntülenme. En fazla görüntülenme galiba şu şeydi, 100 kupa yaptım. Çünkü ben o videoya bayağı uğraşmıştım. Evet arkadaşlar. Ben çok mutluyum. Videolarıma görüp abone oldunuz. 200 aboneye ulaştık. Bu benim için çok büyük bir gurur. 267 videoyla 208 abone olduk. Yani neredeyse video başına bir abone gibi oluyor. Evet arkadaşlar, gerektiğinde abone oldunuz, gerektiğinde like attınız, yorum yazdınız, fikirlerinizi paylaştınız. Ve 200'e ulaştık. Bir sonraki hedefimiz 300 arkadaşlar. 300'de yeni bir video paylaşacağım. Böyle bu konuşma videosu gibi. Ben bu videoda çok eğlendim. İnşallah siz de benim videolarımı izlerken eğlenmişsinizdir. Bu da benim kanalım. Bence bu kadar konuşma yeter. 300'e devam edelim bu kanalda. Güzel yorumlar gelsin. Like atın. Abone olun. Hadi bakalım. Ben kaçar.